Herkese yasakların kalktığı ilk pazar gününden merhabalar arkadaşlar. Biraz önce videomu kapattım. <laughs> Aynı yerde hemen yenisini başlattım. Şu anda Ikea'ya gidiyoruz. Ben bu şekilde hazırlandım. Ee, bugün yine siz bizimle birlikte olacaksınız. Önceki videomun sonunda söylemiş olduğum gibi. Ee, Ikea'dan sonra bir avcılara gitmeyi düşünüyoruz. Yani ben bu şekilde bir plan yaptım. Daha sonra Küçükçekmece'de bir nikah var. Ona katılıp Gürpınar'a geri geleceğiz. Ee, yine dediğim gibi siz de bizimle birlikte olacaksınız bugün. O zaman hızlıca çıkalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Arabamızı park ettik. Girişe doğru gidiyoruz. Defterim yanımda. Bunun içinde ölçülerimiz yazıyor. Şimdi önce gidip zaten direkt divan yatak alacağız. Neden böyle yapacağımı da sonra açıklayacağım size. Ee, bir de dolap çizdirmek istiyorum. Ben fiyat almak istiyorum burada. Bir de birkaç tane mutfakla alakalı bir şey var. Onlara bakacağız. Daha sonra alışverişimiz bitecek. İçeride yine çekebilirsem çekeceğim. Arkadaşlar biz şimdi sıramızı aldık. Buraya geldiğiniz zaman dolap çizdirmek için sıra alıyorsunuz öncesinde. Üçüncü sıradayız biz. Önümüzdeki müşteriler bir türlü karar veremediler ne istediklerini. Sürekli geziniyorlar, karar vermeye çalışıyorlar. Sonra da zaten sırada biz varız. Onların gitmesini bekliyoruz. Bir yandan da dolaplara bakıyoruz. Bir de şimdi size göstereyim kamerayı çevirip. Şöyle kutular var. Bunlar böyle plastik gibi şey, e, polyestermiş zaten. Ee, okumuştum biraz önce de unuttum şu anda. Bunlardan böyle mesela yüksekliğini iki otuz beş olarak ayarlayıp üzerine, dolabın üzerine koymak için ya da yatağın altına koymak için almayı düşünüyorum. Biraz daha yine bakacağız. Bu arada alt taraf şu şekilde sepetli olacak yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir mola verdik. Ee, şu an elimde sadece bir tane düzenleyici var. Ee, dolabın çizimini yaptık ama bazı malzemeler yokmuş. Mesela kapak bir tane varmış. Üç tane olması gerekiyor bizim için. İşte, e, yüksekliği bu arada siz seçemiyorsunuz. iki otuz beş sanırım, bu şekilde karar verdik. Yüksek bir dolap olmuş olacak. Benim için gayet toparlayıcı olacak. Ayrıca şifonyeri de o şekilde istiyorum. Şifonyerler zaten hazır oluyor. Onun bana uygun olan ölçüsüne göre bakacağım. Şimdi yüksek mi, geniş mi ona tekrar bakacağım. Dediğim gibi bir küçük bir mola verdik.
<sighs> Ee, bu arada gelmişken şifonyer ve yatağı alayım diyorum. Dolabı da sonra, e, sistemden kontrol edeceğim. Bu arada hani Temmuz sonuna falan kalabilir dolap ama şu an benim için önemli olan hani yatak. Yatağın zaten çekmeceleri var benim. Bayağı eşyamı orası toparlayacak. O yüzden, e, halısının siparişini veririm. Hani yatağın nereye konulacak, ne kadar yer kalacak buna göre. Çok fazla sıkışmamış olacağım yani. Güzel olmuş olacak. Bakalım. Devam ediyoruz alışverişe.
Var hatta evde.
Evet.
Ay.
<laughs> Annem ay diyerek geziyor.
Aileden birisine benzeteceğim ama.
Belki kızım çok sevecek.
Aileden birisine benzeteceğim anne ama.
Ha.
He.
Sevebilir oyuncaklara, peluşlara bakalım neler var diye. Bunlar bak priz kilitleri.
Şunlar mı kulplu?
Hayır, kilit bunlar prizler için. Koruyucu aparatlar. Bak köşeler için de varmış. <laughs>
Domuz.
Domuzcuk. <laughs> Şu çıngırak çok güzelmiş.
Pembesi yok.
Aa bak bundan alabiliriz şu an gelmişken.
Neden? Yok.
Hepsinden farklı sesler çıkıyor ve dokuları farklı.
Hayır be.
Evet.
Hani ses nerede? Ses değil.
Çıngıraklı anne. Aa. Ya şunların güzelliğine bakar mısın? Bunlar sabitler evet.
Yapıştırmışlar.
Minik tencereler, tavalar var.
Görsen ya.
Anne. Şunları gördün mü?
Yemek pişirecek ya.
Bardakları var.
Büyüyünce.
Allah'ım ya, bunlarla oynadığı günleri görecek miyim?
Onlar büyüyünce lazım bize.
Hadi bakalım gidelim şimdi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bak ne güzel koyarım bak.
Ay böyle böyle böyle. <laughs> Benim galiba bir tane değil iki tane çocuğum olacak. <laughs> Hadi alalım bakalım.
Çocuğu çağırayım mı yardıma? Çok ağır bu.
Evet, biz bugünlük İKEA alışverişimizi bitirdik. Düz veriyor. <laughs> Bir yandan navigasyona bakıyorum. Ee, bugünlük İKEA alışverişimizi bitirdik. Hemnes divan yatağı aldık sadece. E, yatağını da sert olarak tercih ettik. Çünkü yumuşak olduğu zaman kenarlarından böyle havaya kalkabiliyormuş. Sert olanı tavsiye ettiler. Ee, gördüğünüz gibi fil aldık. Zaten ne aldık onları size eve gidince göstereceğim. Şimdi biraz dolaşalım diyoruz. Karaköy'e gidelim diyoruz. Böyle. Şimdilik bitti. Çok yoruldum. Acıktım bir de. Bebeğin karnı acıktı. <laughs>
Bebek çok aç.
Evet. Gittiğimiz yerde.
Hamile bir insan var yani.
<laughs> Ya unutmuyor hiçbir şey.
İsmet Paşa Caddesi istikametine doğru sağa dönün, sonra Şar Sokak.
Gittiğimiz yerde yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biz şimdi Burger Lab diye bir yere oturduk. Burada önce yemek yiyeceğiz. Sonra Güllüoğlu'na tatlı yemeğe gideceğiz.
Evet.
Güllüoğlu'na geldik şimdi. Böyle bu tatlıları tercih ettik biz. İçeride farklı farklı tatlılar var. İstediğinizi porsiyon olarak alıyorsunuz. Şimdi bunları yiyeceğiz. Nikaha doğru yola çıkmışken ani bir karar değişikliğiyle
Zaten plan yapıp olmaz bu işler.
Galata Kulesi'ne çıkmaya karar verdik.
Anneme biz ne, ne, ne diyeceğiz anneme? Oraya gideceğiz, buraya gideceğiz diye.
<laughs> Şimdi yukarı doğru yürüyoruz.
Kabul eder mi?
Arabayı park ettik. Arabanın oradan konum mu gönderseydik? Bulamıyoruz ya sonra.
Bir dönerci vardı aslında orada.
Kimse yok şu an burada.
Buradan bir konum atalım kendimize o zaman.
Evet, bu sokaktan bir konum atalım. Bakalım ne var. Biz şimdi Galata Kulesi'ne çıkmak için sırada bekliyoruz. Bayağı bir sıra var. Bakalım ne zaman gelecek bize sıra. Bu arada biz ikinci defa geldik.
Evet, sırada bekliyoruz.
Buradaki rivayet gerçek oldu mu?
Oldu.
<laughs> Daha önce buraya Faik'cimle ilk defa çıkmıştım. Şimdi kızçemizle beraber çıkıyoruz.
Evet.
<laughs> Ama çok ışık var arkada. Arkadaşlar biz o sırayı bekledik. Sıra evet hızlı ilerledi ama tam bize geldiği zaman öğrendik ki bir kişi içeri giriş yüz lira olmuş. Bundan üç sene önce mi gelmiştik sevgilimiz? üç sene önce gelmiştik.
İşte. Evet, evet, evet.
O zaman yani yirmi dört lira falan da hadi olsun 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 otuz dört olsun. İki gün önce bir şey oldu, o yüzden böyle oldu dediler.
Zam geldi.
Zam gelmiş. Neyse, girmekten vazgeçtik. Daha sonra
Bence o yüzden sıra uzun sürüyor. İçeri girip insanlar fiyatı öğrenince dışarı çıkıyor.
olabilir. Ee, bu şekilde girmekten vazgeçtik. Şimdi hemen karşısında Lavazza diye bir kafe var. Oraya oturduk. Kahve içeceğiz. Sonra da nikaha gideceğiz.
İnşallah temizdir.
Mini minnacık. Bardak çok sıcak.
Orada bari çekilir.
Anne bırak, isteyen istediği yerde çekilsin.
Şok vardı o üstünde. Salak bu kızlar ya.
Şu arkada fotoğraf çekiliyor kızlar da. Annem arka planlarını beğenmedi.
Her yer rengarenk duvarlar.
<laughs>
En çirkin duvarı seçmişler.
Biz şimdi kafeden kalktık. Nikaha doğru artık yola çıktık.
Sen dikkat et, şu taşlıklarla kayama, kaymayasın.
Ben sağlam basmaya çalışıyorum da. Bir yandan da seni tutunuyorum. İnşallah ikimiz birden düşmeyiz.
Ben seni tutarım da
Bir şey söyleyecektim.
çıktık diyorsun.
Evet. Nikaha doğru yola çıktık dedim.
İnşallah. Başka bir yere uğramazsanız.
<laughs> Sıkıldın mı biz de gezerken?
Yok hani planınız sürekli değişiyor ya.
Ama anneciğim böyle bir plan yapsak şimdi hep bir şey oluyor.
Olmaz bu.
İptal oluyor, erteleniyor. Ne güzel bak mis gibi geldik.
Bunu koymuşlar yine arabaya.
Ha şey diyecektim. E, kafeden kalktıktan sonra fotoğraf çekilmek istedik. Galata Kulesi'ne karşı.
Kalabalıktan.
Bugün buraya gelmiş değil mi?
O kadar kalabalıktı ki. O kadar kalabalıktı ki. Hayır, buradan aşağıdan geldik.
Hayır.
Evet.
Vallahi aşağı bir sokağa araba park ettik ama ne vardı?
Neydi otelin ismi?
Vavien Otel.
Vavian Otel.
Bir yerden yukarı mı çıktınız?
Evet, çok değil.
Evet. Merdiven vardı böyle.
Merdivenlerden çıktık.
Evet, merdivenden.
Yanlış sokaktan mı geçtik?
Şurayı dönün, şu, şu sol var ya hemen şurada.
Ha şok.
İlk soldan döndük. Evet, evet.
Soldan dönün, karşınızda da merdiven gelecek zaten.
Ha şok.
Tamam, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Hoşça kalın. İyi günler. Sağ olun. İyi insanlar var.
Hayır dalga geçtin ya, şok var burada diye.
Evet, aynen, aynen.
Yalnız fark ettiniz mi?
Aynen.
İnsanlar böyle hani bir yerlere bakan insanları gördükten sonra nereye gideceksiniz diye sorup yardım
Çok yardımcı oluyorlar.
Evet. Ya adam, ben sadece buraya buraya dedim, adam böyle böyle yaptı bize.
yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Gördün mü orada burada? Hatırlıyor musun? Bir tane vardı.
Evet.
Ya böyle iyi insanlar buralarda böyle.
E, Türkiye hasretler herhalde de o yüzden. Bence öyle bir şey var yani.
Evet, şimdi arabamızı bulmaya çalışıyoruz.
Ha, şokun önden git.
Bunlar da yönetmen falan öyle.
Arkadaşlar şurada ileride bir kalabalık var. Ee, kameralı birileri vardı. Çekim zannettik. Sonra adam, <laughs> çocuğun bir tanesi silah almış eline ama o kadar uzun büyük bir şeydi ki.
Kalaşnikov.
<laughs> Kalaşnikov muydu o? Şurada da ambulans var.
Ne için ne şey böyle baksana.
Hani dedim acaba bir olay mı var, bir şey mi var?
Ne için onlar bence normal polis değil ya zaten. Polis bunlar.
Ya onlar böyle şey ya, F B I falan hani şey.
Vallahi bilmem. Bence çekim ya, bayağı.
Çekim bence ya, çekim bence.
Çekim çekim.
Çekime devam ediyorlar.
Kameralar var, görmüyor musun ellerinde bizim?
<laughs> Setin ortasına düştük. Arabayı da öyle bir yere park etmişiz ki.
Ünlü olduk.
Arkadaşlar biz nikaha geldik şimdi. Ee, birazdan gelinle damat çıkacaklar. Şöyle davetiyeleri.
<laughs>
<laughs>
Ah bu Melis, ah var bu Melis var ya.
Bir şey olmaz.
Baksana.
Ama ne gez dolaş iyi olmadı mı?
Pamuk, pamuk nine.
Hani eve gidip ne yapacak ya?
Anne.
Gez dolaş gerçekten iyi olmadı mı?
Şimdi gelinle damadın çıkmasını bekliyoruz.
Zaten tamam planlıydı.
Onlar çıksınlar. Onları da çekeceğim. En önün iki arkasına oturdum rahat çekebileyim diye. Ee, bizden yani bu, bu nikahtan önceki gelinle damat biraz önce çıktılar. Bayağı kalabalıklardı. İnşallah bizim gelenler o kadar kalabalık olmaz. Takı sırası çünkü bekleyebilir miyim bilmiyorum. Bir de şunu <laughs> söyleyeceğim. Damadın ismi neydi anne? Sevda? Sev Seyda mı?
Seyda. Seyda Bahadır.
Seyda ne demek ki?
Seyda mı Seyda mı?
Seyda Bahadır
Seyda. Yeğeni.
diye bir isimleri vardı. Böyle. Şimdi geline damadın çıkmasını bekliyoruz. Bu arada trafik hiç yoktu dönüşte. Çok rahat geldik. Arabamızı park ettik hemen. Zaten şimdi sıra nikahta. Sonra da Yakup'la teyzemlerin yanına gideceğiz. Çünkü dün, çünkü dün akşam çok az kaldık. Şimdi biraz daha gidelim istiyoruz. Hadi bakalım geline damat gelsinler.
İçimdeki korku, gözümdeki yaş bile paylaştım. Tek bir gül yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses.
Değerli misafirlerimiz, Kılıç ve Uzun aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyor. Nikah törenimize başlıyoruz. Şimdi bir kez de sayın şahitler ve değerli konuklar huzurunda sözle söyleyiniz. Şeyma Nur Hanım, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Salih Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Salih Bey, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Şeyma Nur Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Saat on buçuk oldu. Hemen hızlıca Ikea'dan aldıklarımı göstereceğim. Sonra makyajımı temizleyip artık uyumak istiyorum. Videomu da burada bitirmek istiyorum. Ama önce neler aldım onları göstereyim size.
Ee, şöyle dolabımızı biz bugün çizdirdik. Bunu söylemiş olmam gerekiyor. Ama e, bazı parçaları eksik olduğu için, yani mesela e, çift kapılı olan dolabın üst tarafındaki raf e, ölçülerine göre yokmuş. Hani şey dediler, raf olsaydı, menteşesi olmasaydı menteşesini ya da işte e, atıyorum e, rayını bir şekilde temin ederdik. Ama şu anda bu şekilde sipariş oluşturamıyoruz. Hepsi düzgün bir şekilde elimizde olduğu zaman sipariş oluşturabiliyorsunuz. Zaten orada e, şöyle yapıyorsunuz. Hangi ürünü seçiyorsanız hemen alıyorsunuz. Kasaya gidiyorsunuz. Ödemesini yaptıktan sonra nakliye kısmı var. İşte ödemenin belli bir e, mesela atıyorum şu yüz liraysa onun işte belli bir miktarını nakliye ücreti olarak ödüyorsunuz. E, sanırım bu da
Yüzde beş.
yüzde beş mi? <laughs> Faik'cim uyarıyor arkadan beni. Ödemenizin yüzde beşini nakliye ücreti olarak ödüyorsunuz orada. Ee, bize şöyle yaptık. Yataklarımızdan iki tanesini aldık. Zaten çift yatak oluyor. Pardon şöyle. Ee, bunlar döşekler. Neydi? Hemnes yataktan aldık biz. Altında üç tane çekmecesi var. Ee, onun da bu şekilde iki tane döşeği var. Bunları almış olduk. Bir tanesi arabada. Aynı akşam çıkarmayalım dedim. Bir tanesini getirdik bu şekilde. Ee, daha sonra e, bundan da bahsetmiş olmam gerekiyor. Komodin miydi? Şifonyere karar veremedik orada biz. Çünkü stopları, yani e, rafların stopları yoktu. Sadece bir tanesine stop konulabiliyormuş. Ama e, ölçüsüne karar veremedim aslında ben. Zaten dolap için tekrar geleceğiz diye şifonyeri de ikinci gidişimize bırakmış oldum. Şimdilik sadece böyle alabildiklerimizi eve getirdik. Hemen şimdi onları gösteriyorum size. Ee, şöyle bir doksan üçe elli beşe on dokuz santim ölçülerinde düzenleyici aldım. Bunu yatak odasına yatağın altına koyacağım. İşte kışlık koyabilirim içine, e, giymediğim elbiselerimi koyabilirim, ayakkabı koyabilirim. Bu benim için gerçekten kurtarıcı olmuş olacak. Çünkü benim yatağım bazalı değil. Baza olsaydı daha farklı olurdu tabii ki. Hani kullanmadığım yorganları falan da koyabilirim. Böyle bebiş için bir tane fil aldık.
Kızımıza kedimiz mi olacak?
<laughs> Şöyle bir tane çerçeve aldım. Bu çerçeve şu içi boş. Ee, bunun içine güllerle Faik'ciğimin bana şimdiye kadar aldığı, işte sözde aldığı, e, daha sonra iş yerime gönderdiği, e, <laughs> burada temizlik videosunda belki görmüşsünüzdür. E, T V ünitesinin yanındaki dolabın üzerinde asılı iki tane gül buketim var. Onların üzerindeki güller zamanla dökülmeye başlıyorlar. Ben de bu şekilde sadece gül kısımlarını kopartıp bunun içine koyacağım. Daha sonra üzerine cam kestirip bir de plexiden isim kestirmeye karar verdim. Şöyle üzerine isimlerimizi yazacağım ve şurasında asma yeri var. Şurada duvara asmak istiyorum. Belki bebeğin odasına asabilirim onu o şekilde. Yanlarına fotoğrafları koyabilirim.
Ya da şurasında masaüstü için aparatı var. Ya da direkt bu şekilde de koyabiliyorsunuz. Zaten geniş gördüğünüz gibi. Bu benim için güzel bir şey olmuş oldu. Bunu kırk liraya aldım çünkü başka bir yerde yaptırmak istediğiniz zaman beş yüz altı yüz liralardan bahsediyorlar. Tabii ki daha büyük ölçülerde. Ama bu benim için hani çok uzun zamandan beri biriktirmeme rağmen gayet e, ideal boyutta olacak. Şöyle dörtlü baharatlıklardan aldım. Benim e, çeyizde bir tane baharatlık setim vardı. Karaca'dan aldım. E, onun bir tanesi kırıldı. Şu anda o şekilde kırık olarak kullanıyorum ama kapaklı ve kapağı vakumlu çok zorlanıyorum kullanırken. O yüzden böyle burasından işte e, kalın, hani mesela yemeğe tencerenin içine dökebilmek için, şurasından da normal yemeğin üzerine piş-, piştikten sonra dökebilmek için ince bölmeleri var. Bu da benim için gayet güzel olacak. Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Farklı bir model vardı ama en son buna karar verdim. Bu şekilde iki bölmesi olduğu için. Çünkü diğerinde kapağı tamamen açılıyordu. Başka bir kaşık gerektiriyordu içine. Dediğim gibi bu daha kullanışlı oldu. Şöyle dörtlü bir şey, dörtlü dörtlü iki tane aldım. Ee, mutfakta fazla su kullanmamak için e, böyle bir fırça aldım. Bununla tabakların üzerindeki yemek, yemek artıklarını e, sıyıracağım. Ve şu şekilde altından vantuzlu bu şekilde tezgahın üzerine koymayı düşünüyorum. Oradaki kalabalığı da birazcık daha azaltmış olurum diye düşündüm. Yine Ikea'nın bu kaplarını çok uzun zamandan beri bakıyordum ben. Karıştırma kapları bunlar. Şurasından kulpları var. Buradan da dökme yeri var. Buradan akıtmayacaktır diye düşünüyorum ve tezgahın üzerine konulduğu zaman şurasında silikon parçaları var sanırım. Çünkü kaydırmıyor. Yani e, üzerindeki şu silikon bile kaymıyor, öyle söyleyeyim. Bir tane küçük var içinde, bir tane büyük var. Bu şekilde ikili karıştırma kabı aldım. Benim evdekileri de e, kullanmadıklarım böyle çok yamulacak gibi olanları da e, yazlığa götürmeyi düşünüyorum ya da köye götürebilirim. Ve son olarak böyle bebişimize parmak kuklaları aldık. Artık yavaş yavaş alışverişlere başlıyoruz. Böyle bunları buradan almışken size göstermek istedim. Kıyafet alışverişimizi de e, neler aldığımızı şimdiye kadar onları da ayrı bir şekilde çekeceğim. Bundan sonraki videolarda artık daha hızlı ve daha e, keyifli olmuş olacaklar. Böyle bu şekilde alışverişimiz bu kadardı şimdilik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün gün bizimle beraberdiniz. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yanına bildirim çanı açarsanız videolarıma ilk siz haberdar olabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.